Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Şu yazıyı okuyun dostlarım. Bir dakika. Ee, nerede? S dört karım olur musun? <laughs> Ulan oğlum sen benden çekeceğim var. Bak şeref namus üzerine. Ben de diyordum ulan bana da böyle bir içerik lazım. Bak. Bak izle ben ne yapıyorum. Oh. Bak izle bak. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Ha böyle eşekler benim ekmeğime yağ sürüyor ya, ben ona çok seviniyorum. Hayırlı sabahlar baba. Hoş geldin. Bu arada bu e, şeylerde ne, neydi adı? Videolarımda birkaç kardeş var. İsmimi e, isim değil de sesimden böyle şey çıkıyor. E, nasıl? Ağız şarp, şapırdatma falan diyor. Ağız şapırdatma falan sesi geliyor diyor. Kardeşim ben bunu bilerek yapmıyorum. Kusura bakmayın. Alsana onu. Al al, bekle, ben sana neler yapacağım, bekle. Alsana. Al al. Hadi al. <laughs> Alsana. Al al. Bak ben şimdi sana ne yapıyorum. Al hadi al. Hadi burada oturmuş seni bekliyoruz ailece. Hadi al. <laughs> Geri zekalı. Gel gel. Fitle bir de. Fitle. Hadi fitle. Bende lag var. <clears throat> Ama sana oyun oynatmayacağım. Bilgin olsun. Haberin olsun kardeşim benim. Al. <laughs> Al hepsini al. <clears throat> Bak şimdi neler olacak. Ah, şöyle bir geçeyim. Al onu. Al kardeşim beni. Ne yaptı bu? Videoda görürsün baba. Telefon donuyor. Al onu. <clears throat> Hadi git buff al. Git al buff al. Onu mu alacaksın?
Al. Bunu da al. Bak sen dört olana kadar rakibin beş oldu. Sana yardım eden tam bir... Devam. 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 Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi aslan kardeşim. Hadi orada öl. Oh. <laughs> Ee, gel gel sen göreceksin bak sen göreceksin. Bak yaz. Yaz. Gel bak. Gel bak burada buff'ım var. Gel buff'ını al. Hadi gel. Gel. Al buff'ını al. Dur yazam dur. Alsana. Hadi. Al. Ya kardeş gel beni gör. Al al. <laughs> Al onu da al. Bak. Hah. Kimseyi çekmeyeceğim oğlum bu maç. Kimseye de oynamayacağım. Oğlum size bu yakışıyor. Bu, bu. Vallahi bak. Geber lan orada. Hadi lan. Oh. <laughs> Eee, geri zekalı. Hayırdır oğlum? He? Gel. Gel buff'ını al. <clears throat> Seni bekliyorum. Koş koş. Koş hadi. Hadi koş. Koş aslanım benim. Hadi koş. Bak ne kadar güzel koşuyor. Hadi koş. Hadi. <laughs> Oğlum sen daha duvardan geçemiyorsun. Özürlü. Maaşsız özürlü. Al lan. Al hadi al. Hadi oğlum. Bak yazı yazabilsem ha şu arkadaşa diyeceğim ki sana geliyorlar çık diye. Ah Allah'ım ah ah ah. Ferah bakacağım mı arada? Yok kankam. Vallahi hakkını helal et. Ama ben bunu bu bu neyse. Ben bunun yüzünden ben oyun oynamak istemiyorum. <clears throat> Hadi. Git al. Gel gel bak burada Red'in buff'ın falan duruyor. Gel al. Aptal. Hadi. Oh. Geber lan orada. <laughs> Al koş koş. Koş yani Red'im var. Hadi. Hadi aslanım benim hadi koş. Hmm.
Hadi. Git redini al git. Layla hakkını helal et dostum. Yani bile isteye yapmıyorum ben. Çık geri. Sen çık kardeşim çık. Oh sen de geber. Hepiniz geberin oğlum. Hatta dur şunların sesini kapatayım. Hmm. Tamam. Sadece kim yazsın? Lancelot yazsın. Dur de böyle yapayım. Harika oyun. Hadi oğlum hadi git bak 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 bak. Franco akıllı ol. Akıllı ol bak senin malafat ederim ha. Akıllı ol. Hadi bakalım at. Hadi oğlum hadi hadi. Redde redde sizin redde eşekler. Bak sizin redde sizin. Oğlum benimle uğraşma. Bak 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 burada Lancelot var. Lancelot'u kesin. Harika oyun yazayım. Heh, onu kesin. Kes lan. Oh. <laughs> Çok iyi. Çok eğleniyorum. Çok vallahi çok eğleniyorum. Bakın. Size şunu söylüyorum. Eğer ki takımınıza ben gelirsem efendi olun. Çok ciddi söylüyorum. Yeter artık oğlum. Bu ne ya? Hadi. <laughs> Hadi oğlum hadi. bir üç. Oyna lan. Fıstık. Trek. Saygılı olun oğlum. Gel gel. Sen dostum sen uzak dur. Bak seninle işim yok kardeşim benim. Adamsın. Hadi git. Hadi git hadi. Hadi git. <laughs> Al lan oğlum al. Gel gel bak burada bunu al gel. Senin ormanın var kardeşim benim. Hadi git al. Hadi. Gebert lan onu Franco. Hadi kardeşim. Gebert lan onu. Hadi ulan. Geber lan. <laughs> Hadi oğlum gebertin lan şunu. Hadi ulan. Hadi ulan. Alın lan buff'ını adamın. Alın. Çekmeyeceğim sizi. Vallahi söz karışmıyorum. Hadi git al. Franco bak vallahi sen çok kaşınıyorsun. Leyla'cığım sen onu alabilirsin kardeşim. Sana lafım yok. Sana böyle bir tane de kalpli göz atayım. Hakkını helal et. Özür dilerim. Ah be çalamadık onu. Neyse. Gidelim buff'a. Hadi ulan. Hadi ulan. Öldürün. Kesin. Hadi kesin lan onu. Hadi. <laughs> Geber lan. İt oğlu it. Geber. Lan.
Sen var ya, sen beyin yoksunusun oğlum. Hadi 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 gel doğ doğ, seni bekliyoruz biz burada ailecek. Dur kardeşime bir yardım edeyim. Hmm. Ağla ağla. Ağla hadi hadi ağla hadi ağla hadi hadi ağla. Harika oyun. Ağla lan. Hadi. Oğlum var ya, sırf sizin gibiler yüzünden insanlar hayallerinden vazgeçiyor. Ama ben vazgeçmem. Anladın? İt oğlu it. Anla bak. Franco ilk defa çektin, helal olsun. Oğlum ben hiç çekmedim ki. <laughs> Hiç çekme. Çekmek istesem çekerim. Derdim o değil. Derdim bambaşka. Hak veriyorsun ha. Eşek. Eşek. Oh. Hak veriyorsun. Gel bak burada redim var gel. Gel. Ee, şey yapmayın. Bana sinirlenmeyin dostlarım yani. Hakkınızı da helal edin. Ee, böyle insanlara böyle yapacaksınız. Başka yapacak bir şey yok. Bu tip insanları gördüğünüz zaman da Hanzo falan çekin. Harbi diyorum bak. Şeref namus. Hanzo falan çekin ya da Franco çekin. Gidin Tigreal çekin. Bufflarını çekin gerekirse. Tamam mı? <clears throat> Bunlar oyun oynamasın. Bunların oyununu rezil edin. Bak şu an ben keyfim yerinde. Hiç umurumda dahi değil. Oyun ekranında sen hayırdır oğlum? S dört dedi. Efendim kardeşim dedim. Bak yemin ediyorum. Efendim kardeşim diyecektim. Benim şeyim gitmiş. Ne dedi? Sohbetten men edilmişim. Efendim kardeşim diyeceğim. Adam bana diyor ki karım olur musun? Ya senin sen ne kadar salak bir insansın. Ne kadar aptal bir insansın. He? Gel. Gel al gel. Hadi oğlum red al bak. Bak adamlar seni bekliyor hadi. Hadi hadi. Git red al git. Hadi koş. Koş red al koş koş. Bunu da ben alayım. Sen almazsan ben alırım. Eşek. Sen hayırdır oğlum? Sen kimsin bana o kelimeyi söylüyorsun? Senden dört tane karım yaparım. Bak senden dört tane karı çıkar ha. Yemin ederim. Şerefsiz. Franco burada. Franco takıl baba. Keyfine bak. Benimle uğraşma. Uğraşırsan canını alırım. Akıllı ol. Tamam mı canım? Hadi. Hadi.
Ulan oğlum. Kes da şunu. Kes hadi, sana yardım edeyim. Sen bana bir şey demediğin için ölebilirsin. Şeyi kesebilirsin. Sana yardımcı olabilirim dostum. Aa, yine ölmüş. <laughs> iki altı. Ulan oğlum eşek. Ulan oğlum eşek. Ulan oğlum eşek. Ulan oğlum eşek. Oğlum bak. Bekleyin, bir gün kanca tutturacak. <laughs> Benim neler yaptığımı ben biliyorum. Bu minyonları kesek. Kardeşler de uzak dursun. Kardeş az sakin. Bir gün. Bir gün. Aa, ne kadar garibansın lan sen. Sen sinirlendin mi? He? Sen kızdın mı bana? He? Sen kızdın mı? Aslan parçası. Kız kız bak bak kız. Sen daha bekle oğlum. Bu bu bu, bu hiçbir şey. Sen daha bekle. It all it. Sen bana sinirlendin. Bu daha başlangıç evladım. Sen kimsin oğlum bana o kelimeyi söylüyorsun? Yapın oğlum yapın. Bak böyle insanlara yapın. Tamam mı? Ne istiyorsanız da yapın. Hakkınızdır. Buradan gelip bana bir şeyler söyleyecek olanlar var. Bilmeden de yargılamayın. Beni bilmiyorsanız gidin videolarımı izleyin. Ben kimseye yanlış bir kelime yapmadım. Kimseye yanlış bir kelime söylemedim. Bu Türkiye'nin serverında böyle bir pis bir kitle var, tamam mı? Bu kitle e, insanı oyundan soğutuyor. Oyunu silmesine sebep oluyor. Geber lan orada. Oh, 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 oh. Bak ben bu videoyu yayınlayayım da sen de birazcık <clears throat> akıllanırsın belki. İnşallah utanırsın. Gerçi senden utana, utanacak bir yüz ee, olacağını zannetmiyorum. Pek de zorlamayacağım yani. Harbi oynamak istesem oynarım. Yemin ederim oynarım. Ama öyle bir şey olmaz yani. Ben şimdi oynarsam bunun kazanmasına sebep olurum, anladınız mı? Ben bunu istemiyorum kardeşlerim. Ben bunu istemiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Kimse kusura da bakmasın. <clears throat> Gusyon baba eline sağlık. Kimi eline sağlık kardeşlerim benim. Layla sen de eline sağlık baba. Kusura bakma. <sighs> Klasik modundayız. Böyle aptallarla uğraşıyorum. Yemin ederim size galerimi gösterebilirim. Yukarıdan oyun mu bitiyor? Ulan bu oyun kazanmasın. Ulan vermeyin o kuleyi. Vermeyin lan kuleyi. Heh. Heh. Aferin. Vermeyin kuleyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Devam. Sizde kafa yok oğlum. Siz niye insanları karalıyorsunuz? Niye insanlara küfür ediyorsunuz? Niye öyle pis pis kelimeler söylüyorsunuz? Beyin yoksunları.
<clears throat> Lancelot! Sen yemişsin oğlum, hayattan teki yemişsin. Sen hayatının tekini yemişsin baba. Tamam mı? <sighs> Yani hocam bunlara ben bir şey diyemiyorum. Bıktık, tükendik. Aptallarla uğraşmaktan yoruldum. Yani bu Zilong da oyunu kazanmaya çalışıyor da. Dostum hakkını helal et. İki kişi ses açmış şu an oyunda. Tamam mı? Hadi dur geleyim. Gel lan buraya. Tamam, öldü öldü. Güzel. Bunu niye aldım abi ben? Neyse şunu alalım. Heh. Devam. Devam devam kardeşlerim, devam. Kimse kusura bakmasın. Yani yapacak bir şey yok. Aptallarla oynamak istemiyorum ya. Ya oğlum siz niye beni karalıyorsunuz? Benim kime ne günahım, kime ne şeyim var, yanlışım var? Kimin anasına bacısına küfür ettim? Kime laf ettim? He? Kimi ezikledim? Adam gibi ben oyun oynuyorum. Derdiniz ne benimle? Gebert lan onu. Gebert. Allah'ım ya Rabbim, eşek. Hadi oğlum hadi. Hadi geber orada da çık git. Ha, üzüldüğüm şey işte bu, bu tipler yüzünden. İstek gazip izlesem uykum geliyor. <laughs> Benim de uykum geliyor. Maşallah. Beni mi keseceksin? Ninni gibisin vallahi. İzle baba. <laughs> İzle izle. Oh ne güzel. Uyumadan önce izle. Mutlaka izle. Yanlarım yani, kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim vallahi. Ama yani oyun başında dikkatli bakarsanız ne yazdığını görürsünüz. Bu tiplerin ilacı bu hocam. Lan bizim Gusion oto Q atıyor. Olsun, at baba at.
Şimdi oynarsam neyse, sizin için oynayacağım ben. Hadi gelin oynayalım. Elimizden geleni yapalım. Kaybetsek de kazansak da hiç fark etmez. Zaten yapmamız gerekeni yaptık. <clears throat> Hmm. Harika oyun. A böyle. Ya bu ne ya? Bunu ben niye alıyorum ki? Bir tane ölümsüzlük al. Keyfine bak. Omarov. Ay, ay. Hmm. Franco bitir la oyunu. Hadi Lancelot. Hadi oğlum. Oynasana. Eşek Lancelot. Ya ben tutmak istesem tutarım da. Mesele o değil. Ha, ulti yedim. <clears throat> Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Sen de benim, unutamadım seni. Gel Layla gel. Gel Layla gel. Bakayım Layla. Layla kasılmış mı? Layla son item. Hadi bakalım. Harikasınız be. Gel Layla gel, bitirelim onu gel. Onu kes de bir öl.
<laughs> Lan Franco, ulan oğlum ne kadar komiksin ya. <laughs> Ya Allah ya sabır ya. Yani bir şey diyemiyorum babu. Oğlum ben hastayım herhalde ya. Ben burnum tıkanmış. Milyon ölür müsün? Çiçekli bahçemizin yollarında koşarken bugün okullu olduk. sekiz on Lancelot'u vurduk. Üstüne bir parça poh attık, kaçtık evimize. Lancelot, Lancelot, eşeğin oğlu oğlu. Lancelot, Lancelot, eşeğin oğlu oğlu. Babasına demiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmaz. <clears throat> Aptalsın Lancelot. İnşallah ölürsün orada. Geber Lancelot. Kimi de geliyordu, ben de gideyim. Hı. Kimi? E, babu bana o hasar yemez ha artık, ben de full tankım hani biliyorsun. E, Gatut ulti atacak. Gatut ulti atacak. Oğlum benim ölüm sizin dirinize lan. Harbi diyorum, benim ölüm sizin dirinize. Yemin ediyorum. <clears throat> Hadi oğlum. Yapamadı yine. Başaramadık. <clears throat> Tekrardan dikkatinizi çekerim. Bakın. Böyle insanlara ben böyle davranmak istiyorum artık. Yeter. Yeter abi. Vallahi yeter ya. Herkesin bir psikolojisi var. Kaldırmıyor artık psikolojim ya. İsmi görüp yani Omarov YouTube, YouTube ismini gören adamlar direkt taş atmaya başlıyor. Oğlum sizin derdiniz ne ya? Herkesin bir düşüncesi, bir e, ne nasıl söyleyeyim, bir hayali var. Ya siz nesiniz ya?
Cık. Aptal mısınız, eşek misiniz ben anlamadım ki. Dostlarım bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Hakkınızı helal edin. Ee, hepinizden özür dilerim. En kötü halimle bile M V P almışız. Ben ne diyeyim? on yedi <laughs> kez ölmüşler. Kardeşim eline sağlık. Hakkını helal et. Kusura bakma. Ha, bu da sana ders olsun. Lancelot. Akıllı ol. İt. Dostlarım eğer ki hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.